Şimdi kokuları deniyoruz. Baharat kokuları, bitkiler. Bakalım.
Sumak.
Doğru mu? Kaç numara bu?
6.
6 numara sumak değilmiş. Bir daha kokla bakalım. Ben de koklayayım kız, neymiş bu? Hakikaten sumağa da benziyor. Hayır, tarçın bu.
Hayır hocam.
Hayır hocam.
Pul biber.
Evet.
Otistik gibi söyledim.
Evet, bir tane daha numara. Kaç numaraymış o, bakayım ilk önce.
Bir numara.
1 numara, bakalım neymiş.
Şeye benziyor. Nane.
Bakayım mı? Ben de bakayım. Nane kız bu. Evet. Bak doğru bildik.
Doğru.
O kaç numaraymış bu?
İçine bakmıyorum.
Göremedim, dur. Heh. Şimdi.
Köriye benziyor bu.
Köri. Doğru.
İyi, aferin.
2 numara.
2. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bakayım bir dakika, söyleme sakın.
Gelmiyor ki. Kokusu gelmiyor ki bunun.
Ay, karabiber mi bu? Ay değilmiş. Neymiş bu acaba?
Kekik yağı.
Evet.
Kekik miymiş? Ha.
3 numara.
Ay ben de bilemedim. <laughs> 3 numara mıymış? Bakayım.
3. Bu tarçın.
Doğru mu? Doğruymuş.
7 numara.
Sonraki oyunda numaraları değiştirelim.
Bu kimyon.
Doğru mu? Evet.
4 numara son olarak.
Bunu bilmiyorum.
4 numara mı?
Kaç numara o? Bakayım. 4 numaraymış. Bir daha kokla. Ben de koklayayım. Dur söyleme. Hemen belki ben bilirim. Kimyon.
Kimyon çıktı.
Kimyon çıktı mıydı? Ay karıştı.
Şöyle.
Ne?
Karabiber.
Allah bilir. Şimdi baharat kokularını koklayarak hangi baharata ait olduğunu bulmaya çalışacağız. Ver bakalım sıradan.
4 numara.
Bu kaç? 4 mü bu?
4 hocam. Karabiber.
Evet, karabiber mi?
Aha.
Hı, bildik.
2 numara.
Kekik.
Bakayım. Evet, kekik. Kapıyı bir kapayalım.
6 numara.
Pul biber.
Doğru.
Ay pul biber.
3 numara.
Bilemedim bunu.
Bu tarçın.
Ay alamadım bunu. <laughs>
7 numara.
Çilek. Bu kimyon.
5 numara.
Kimyon doğru.
Bu köri.
Evet.
Son olarak 1 numara.
Vallahi hepsini bildik. <coughs> Ama hapşıracağım. <coughs>
Bu da nane.
Evet. Nane. Doğru.